Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve şimdiki durağımız Antalya. Antalya'da sağlık sektörüne yönelik hizmet veren Ada Terapi Merkezi'ne konuk oluyoruz ve yanımızda psikiyatristimiz Şükran Telci ve e, psikologumuz Fulya Kaza, Kaya Tezel ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba. Öncelikle hoş geldiniz kliniğimize.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sağ olun, biz de iyiyiz. Şimdi Ada e, Terapi Merkezi dedik ama e, burada yapılan çalışmalar, uygulamalar var. Bu anlamda birçok hizmetiniz var. Onları öğreneceğiz. Ama öncelikle Ada e, Terapi Merkezi ne zaman kuruldu, nasıl oluştu? İzin verirseniz Fulya Hanım, öncelikle Şükran Hanım'dan başlamak istiyorum. Buyurun lütfen.
Ada Terapi Merkezi geçen yıl Eylül ayında kuruldu.
Hı hı.
Nasıl kuruldu? Biz zaten Fulya ile beraber çalışıyorduk özel sektörde.
Hı hı.
Sonra düşündük, taşındık, böyle bir merkez kuralım. Niye terapi merkezi dedik? Şunun için farklı olsun diye. Çünkü terapi çok farklı bir şey.
Hı hı.
Birazdan Fulya bahsedecek. Terapi görüşmesi yapmak da çok farklı bir şey.
Evet.
Onun için e, farkı bu olsun dedik ve terapi ağırlıklı çalışan bir klinik açalım dedik ve Ada Terapi Merkezi'ni geçen sene Eylül ayında kurduk. Nasıl çalışıyoruz? Ben e, Ada Terapi Merkezi'nde psikiyatristim. E, benim çalışma alanlarımla Fulya Hanım'ın çalışma alanları farklı. Ben daha çok çiftlerle, evlilik problemleriyle, ilişki problemleriyle çalışıyorum.
Hı hı.
Bir de çocuklarla çalışıyorum. Yani çocukluk çağı sıkıntılarıyla çalışıyorum. Eee Dediğim gibi kliniğimizin ağırlıklı olarak çalışma şekli terapi ve e, biz biraz e, gelenlerin kendilerini özel hissetmesini istiyoruz.
Hı hı.
Ve seanslarımız kırk beş dakika. E, steril bir ortam olmasını istiyoruz. Hani buraya gelen insanlar kendini özel hissetsin diye seansların randevularını da o şekilde veriyoruz.
Hı hı.
Yani burada bir yoğunluk, kalabalık olmaz. Gelen insan genelde salonda tek oturur ve tek çıkar.
Hı hı.
Araya mutlaka e, dakikalar koyuyoruz. Hani gelen biraz daha özenli e, karşılandığını hissetsin diye. Böyle bir klinik düşündük ve açtık.
Evet, az Evet, aslında şöyle de diyebiliriz. Sağlık sektöründe hizmet veriyoruz ama tamamen butik bir hizmet veriyoruz. Kişiye özel.
Hı hı, hı hı.
Çok doğru, çok
Öyle değil mi?
Evet.
doğru, çok doğru. Kişiye özel hizmet veriyoruz. Bu psikiyatri, yani e, terapi için veya psikiyatri, psikoloji için de çok önemli bir şey.
Hı hı.
Çünkü e, bizim alanımız e, bu koşullarda yapılması gereken bir alan.
Evet.
Hani belirli bir sürede, belirli koşullarda yapılması gereken bir alan.
Çok.
Ee, biz, biz kliniği açarken de e, hani bu koşullarda bir yer açmayı çok düşündük ve buna göre Ada Terapi Merkezi'ni de açtık.
Evet ve aslında çok hassas bir konu.
Hı.
Öyle değil mi? E, bu anlamda da tabii ki insanların da e, özellikle halkın da e, kendilerini özel hissetmeleri için, kendilerini tamamen steril, e, arındırılmış bir ortamda e, Böyle bir sağlık hizmeti almaları adına e, kurulan amaç buydu aslında.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Evet, çok doğru. Ee, hani biraz özel hissetsinler hisset, e, diye düşündük.
Hı hı.
Çünkü e, bize gelen, terapiye gelen kişiler, m, terapiye gelmek zor bir şeydir. Kendiniz de düşünün. Yani hiç tanımadığınız bir insana gidiyorsunuz ve sırlarınızı açacaksınız.
Evet.
Bu çok zor ve çok cesaret isteyen bir şeydir.
Evet.
Ee, hani toplumun da e, verdiği anlamları, o cesareti gösterip kıracaksınız ve bir merkeze geleceksiniz. Şimdi o merkeze geldiğinizde biraz rahat, o girişte bir, bir rahat, bir huzur görmeniz lazım.
Evet.
O kaygınız azalsın diye.
Ama
Buna uygun olması için elimizden geleni yaptık ve devam ediyor.
evet, bu anlamda çalışmalarımız da devam ediyor diyorsunuz.
Evet.
Buyurun lütfen sizden dinleyelim.
Kesinlikle Doktor Şükran'a katılıyorum. Elimizden gelen özeni gösterdik. Umarım bu yönde etkili de oluyordur. Ee, psikoterapi e, hakkında aslında toplumda çok yanlış kabuller var.
Evet.
Örneğin e, sohbet zannedilir ama psikoterapi asla bir sohbet değildir. Sohbetin çok ötesindedir. Çok özel bir diyalogtur aslında ve bilimsel temele dayanan teknik bir görüşmedir. Hani bir sohbetin amacı olmaz, birlikte hoş vakit geçirmek isteriz ama psikoterapinin muhakkak ki belli bir amacı vardır.
Hı hı.
Ee, hani en geneli de psikoterapi alan danışanın sorunlarını çözüme kavuşturmaktır.
Peki çok teşekkür ediyorum sizlere verdiğiniz bilgilerden dolayı. Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Biz de çok teşekkür ederiz kliniğimizi çektiğiniz için, bizi ziyaret ettiğiniz için.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ada Terapi Merkezi'nden aktaracaklarımız bu kadar. Antalya turumuz devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.